Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda üniversite e-kayıt işlemlerinizi nereden yapabileceğinizi anlatacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, üniversite e-kayıt işlemleri Eylül'ün birinden Eylül'ün üçüne kadar devam edecek. Bu üniversite e-kayıt işlemini arkadaşlar e-devlet üzerinden yapacaksınız. İnternete üniversite e-kayıt yazdığınız zaman ilk çıkan yere tıklıyorsunuz. Buradan E-Devlet bilgilerinizi gireceksiniz. Kesinlikle bir E-Devletinizin olması lazım. Eğer E-Devletiniz yoksa E-Devlet'in şifreniz, şifresini alın kesinlikle ve E-Devletiniz olsun. Bu E-Devlet işlemlerinden oluyor genelde. Ya da eğer ki yüz yüze yapayım kayıtı diyorsanız bir Eylül'den beş Eylül'e kadar sürüyor da. Ee, kazandığınız üniversitenin bölümünün fakültesi neredeyse oraya gideceksiniz. Orada da yüz yüze kayıt da yapabilirsiniz. bir Eylül ile beş Eylül tarihleri arasında. E-kayıt işlemleri dediğiniz gibi bir Eylül'den üç Eylül'e kadar sürecek. Yine burada üniversite e-kayıt bölümüne giriyorsunuz. Kendinizin kimliğinizi doğruluyorsunuz. Doğruladıktan sonra size o zaten adım adım ilerletecek işlemleri onaylayacaksınız. O şekilde ilerleyeceksiniz. Üniversite e-kayıt işleminiz tamamlandı. En sonunda da yazacak zaten. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.